Arkanda bir kola içseydi. Mazdır patatesi tadına çok güzel. Yoktu. Benim etim. Ham nam yam yam. Ben sağlıklı beslenmeyeyim. Bak. Oğlum yok. Nasıl dedim? Benim yemeğim yok. Benim yemeğim var. Peynir hamur. Yeni hamur gemi. Evet, yeni hamur. Yer. Kamerada hamur gesi. Kamera gelecek. Kameracılar. Dur. Dur ha. Bak yiyeceksin. Oh. Ah. Peri hamur yesi. Oh. Beynimi yakaladı. Var ki ekmek arkası zaman. Ekmeği han cheese. Ona da han cheese. Han cheese içinde. Beni koyma. Ah. Beni koyma. Aa, beni yapma. İşte hazır. Çiğ on cheese hazırladık. On cheese'im. Benim hazır. Mayı.